Ekrem İmamoğlu'ndan, yani şu anda tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden, yani karşısındaki muhalif diye gördüğü güçlerden bahsederken kullandığı bir ifade var Cumhurbaşkanı'nın. Milli güvenlik tehdidi haline gelmiştir diyor. Bakın çok çarpıcı bir konjonktürde söylüyor bunu. Abdullah Öcalan'ın kurduğu ve yönettiği ve on binlerce cana mal olan eli kanlı bir terör örgütü milli güvenlik tehdidi olmaktan çıkmış ve Ekrem İmamoğlu ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi bürokratları ve Cumhuriyet Halk Partisi milli güvenlik tehdidi haline gelmiş Erdoğan'ın gözünde. Bu aslında her şeyi anlatıyor. Yani iktidar kendisine yeni bir düşman yaratma kabiliyetini her dönemde dönemsel olarak yeni yeni düşmanlar yaratma kabiliyetini bir kez daha sergilemiş oluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gözünde İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bürokrasisi ve Cumhuriyet Halk Partisi yeni bir düşman cephesi haline gelmiş. Niye? Çünkü hem İ B B'nin icraatı, hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı etkili muhalefet, hem de iki bin yirmi dördün otuz bir Mart'ında yapılan yerel seçimde iktidara, Erdoğan rejimine karşı alınmış o görkemli zaferi hala hazmedememiş, kabullenememiş bir iktidar, bir siyasi hareket var karşımızda. Recep Erdoğan otuz bir Mart'tan beri o seçimin intikamını almaya çalışıyor. Bin bir yöntem denedi. Belediyeleri çalıştırmamak için, belediyelerin imkanlarını kısıtlamak için, belediyelerin icraatını kötü göstermek, eksik göstermek, yanlış, yamuk, çarpık göstermek için gösterdi de gösterdi. Her türlü çabayı gösterdi. Ama baktı ki olmuyor. Artık bunları tamamen elini kolunu bağlayacak ve hareket edemeyecek hale getirmek lazım dedi. Ve işte soruşturma üzerine soruşturma, dava üzerine dava ve on dokuz Mart'a gelindiğinde de Ekrem İmamoğlu artık hani yarı resmi olarak muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olarak ortaya çıktı, çıkarıldı ve o gün Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasını geçersiz kılma kararı aldırıldı üniversitenin yönetim kuruluna.
İstanbul Üniversitesi'nin yönetim kuruluna. Şimdi İstanbul Üniversitesi'nin yönetim kuruluna bu karar göz göre göre aldırıldı. Nereden aldırıldı lafını kullanma hakkını kendimde görüyorum. Çünkü bu kararı alma hakkı aslında fakültenin, yani işletme fakültesinin yönetim kuruluna ait. Ama hayır. O fakültenin dekanı direndiği için ve istifaya zorlandığı için dediler ki üniversitenin yönetim kuruluna aldıralım bu kararı. Ve aldırdılar. elli beş gün sonra daha dün tebliğ edilebildi o karar. Çünkü bütün fakülte dekanlarının da onayını alamamışlardı o aşamada. Ne oldu? Dün işte sonuç olarak tebliğ etmişler. Birkaç gün önce de işte üniversitenin e, veri tabanından ya da işte internet ya da işte e, dijital sicilinden de o diplomayı düşmüşler. Artık görünemiyor orada. Onunla da kalmadılar. Aynı günün ertesi sabahında on dokuz Mart sabahında da gelip Ekrem İmamoğlu'nu evinden aldılar. Aynı anda İmamoğlu'nun kurmayları denilebilecek bir kadroya, önemli belediye bürokratlarına, en başta da en yakın danışmanı işte şeyin Medya A Ş'nin yönetim kurulu başkanı, aynı zamanda da e, İ B B'nin basın sözcüsü konumundaki Murat Ongun'u aldılar. Pek çok önemli bürokratı, işte Buğra Gökçe'yi, Mahir Polat'ı, e, pek çok başka ismi de e, birlikte gözaltına aldılar ve tutukladılar. Ekrem İmamoğlu'na, başka belediye başkanlarına yönelik operasyonlarda iki hat üzerinden yürüdüler. Bir tanesi belediyelerde, en başta da İ B B'de bir takım yolsuzluklar, işte rüşvetti, yolsuzluktu, adam kayırmaydı, haraç istemeydi vesaire. O tür yolsuzluk iddiaları serpiştirildi ortaya. Kanıtlanabilmiş iddialar da değil, yani hani somut delillere de dayandıramıyorlar. Gizli tanıkların, muhbirlerin filan ifadeleri üzerinden bir dosya tanzim etmeye çalışıyorlar. İkinci hatta terörle işbirliği. Terörle işbirliği dedikleri hadise de hani şaka gibi ama aslında ciddi. Nedir? DEM Parti ile seçim için işbirliği yapmışlar. Şimdi bakın, iktidarın yıllardır topluma kabul ettirmeye çalıştığı, toplumu inandırmaya çalıştığı şöyle bir tema var. DEM Parti yasal bir parti, parlamentoda temsil edilen bir parti olmasına rağmen aslında P K K'nın meclisteki uzantısı. Sivil hayatta görünürde sivil mücadele veren ama terör örgütünün bir parçası gibi sunuldu, değil mi? H D P, sonradan da DEM Parti adını alan siyasi hareket.
Şimdi rejim diyor ki Ekrem İmamoğlu ve diğer İstanbul Büyükşehir e, Belediyeleri seçimde iktidara gelebilmek için terör örgütüyle işbirliği yaptılar. Terör örgütünden kasıtları da DEM Parti. Kent Uzlaşısı bilmem ne ittifakı gibi bir takım isimler altında. İşte onlara bir takım belediye meclisi üyelikleri, belki bürokratik kademelerde görevler filan vaat edildi. O şekilde onların da yani İstanbul'daki hatırı sayılır Kürt seçmenin de oyu alındı ve birlikte ittifak kurarak İstanbul'da yerel iktidarı ele geçirdiler. Teröristlerle işbirliği yaptılar diyor. Fakat anlıyoruz ki aynı sıralarda, aynı tarihsel süreçte, yani geçen bir ya da bir buçuk yıl içinde aynı rejim DEM Parti ile e, P K K ile filan bir ateşkes e, yapılması, bir P K K'nın feshi ve silahların bırakılması konusunda bir pazarlık, bir müzakere içinde. Terör örgütünün başı Abdullah Öcalan'a daha fazla özgürlük tanınması, fiziki bir özgürlük tanınması, belki serbest bırakılması, belki umut hakkından yararlanıp bilmem ne tahliye olması gibi bir angajman içinde. Bunu yeni öğreniyoruz. Yani Ekim ayından, Ekim iki bin yirmi dörtten bu yana gelen süreçte öğreniyoruz. Şimdi işin absürtlüğüne bakar mısınız? Bir yandan sen P K K ile bir müzakere içinde olacaksın ve onları topluma artık bunlar iyi çocuklar oldular, bak silahları da bırakacaklar, kendilerini de feshedecekler gibi daha e, iyi bir imajla pazarlamaya çalışacaksın. Ama aynı zamanda Ekrem İmamoğlu ve C H P'ye terörle işbirliği yapıyor diyeceksin. Peki terörden kastın ne? P K K. Hangi P K K? E senin sarmaş dolaş olduğun P K K. E biz P K K ile sarmaş dolaş olmadık. Biz DEM Parti ile sarmaş dolaş olduk diyorsan e zaten Ekrem'in de işbirliği yaptı parti DEM Parti. Arjantin'in, Peru'nun, Ekvador'un bilmem ne partisi değil. Aynı DEM Parti'den bahsediyoruz. İşin sakatlığı ve kandırmacası ve yalanı işte tam burada ortaya çıkıyor. Şimdi aynı rejim, Recep Erdoğan rejimi kalkıyor bizim bu süreç, açılım, barış, fesih, silah bırakma filan düzeneklerine, düzenek lafını özellikle kullanıyorum, inanmamızı istiyor. Ve bu yolla Türkiye'ye daha fazla demokrasi getireceğine ve Türkiye'nin başta Kürt vatandaşlarımız olmak üzere daha fazla nefes alacağına inanmamızı istiyor. E şimdi burada çok yaman bir çelişki ortaya çıktığını zaten söylemek bile gereksiz.